Frul Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Hunger Games oynuyoruz. Bölüm 3'e hepiniz hoş geldiniz. Yine ortaya koşmanım. Oyun başları yine başka çardayım. Çarım ban yediği için. Hemen chest alalım biraz. Kılıçla kendimizi savunalım. İnşallah bir epic buluruz yani. Şu arabanın içinde chest vardır diye düşündüm. Bakalım. Yine kullandığım texture pack Huawei'ye ait. Ve bu arabanın içinde chest yok. Kanalımıza bir çekiliş var. Wolf Team 8 adet içi dolu çar çekiliş diye. Ona siz de katılabilirsiniz şartlara uyarak. Bu kadar diyecektim. Ve şurada bir chest gördüm. <laughs> Diyecektim bu ne? Şuraya mı gitsem bir? Belki fırınlar doludur diye baktım ama dolu değil. Burada var mı? Üstünde yok. Bu arada adam geliyor. Hemen çıkalım böyle. Yoksa evde sıkışıp ölebiliriz yani. Ya bu map'i hiç sevmiyorum ki ya. Hiç chest yani bulamam ben burada, zor. Nereden bulabilirim bu chest'i? Şu ağaçların içinde var diye hatırladım da. Ama yoktur ya, boşuna uğraşıyorum. Oo, varmış. Doğru hatırlamışım. Şöyle giydim. Evet, bakalım. Hadi bir güzel itemler dizelim ya, kazanayım, video çıksın ilk denemem. Şurada bir adam var. Çaktırmayın. İt. Uf, nasıl aldım onu ha. Tamam, geliyorum diye baktım, gelmiyor. Hemen taş kılıcı elimize alalım. Şunu da yiyeceğim mecbur. Yemek sıkıntımız var şu an biraz. Oh, chest. Taş kılıç, yay. İdare eder yani. Taş kılıç da alayım aslında, patlar falan. Başka nerede chest olabilir? Bu map'i hiç bilmiyorum neredeyse. Yani fark etmişsinizdir bilmediğimi. Minecraft serilerimiz geliyor. Yani takip ederseniz hem mutlu olurum hem de böyle seviniyorum ya, güzel oluyor. Olta güzel ya, idare eder. İçten şunu atalım, bunu giyelim ve Golden Apple da iyi. Tüy almadım yani, bilerek attım, ok yapmayacağım.
Kaskımız varmış, at. Başka ne vardı? Çürük et gerek yok. Bir üste mi çıksak? Ama buranın nereye gidiyor? Şimdi 11 kişi var. MCSG'ye çekecektim. Ama MCSG'ye bir şey olmuş herhalde. 8 tane sunucu var sadece. Ve 120 kişilik de var. Yani girsem çıkarmam çok imkansız. O yüzden ben de yine bir craft'tayım. Zırhım vardı galiba. Evet varmış. Videoda oynadıkça daha da iyi şeyler yapabiliyorum. Bir şey diyecektim. Makro, pardon ne makrosu? Oyun mouse alacağım bir tane. Yani onunla daha kaliteli videolar çekebilirim. Bura nereye gidiyor? Bir mağaraya gidiyor. Gidelim. Ama gitmiyor. Gidiyor ama gitmiyor. Bura nereye gidiyor? Bura bir yere gidiyor mu ki acaba? Ha, bura şeye gidiyor, tamam. Bir çıkalım da üstüne. Yemek sıkıntımız çok var. Şu neydi lan bu? Ha. Pirzolayı da yiyelim. Şuralarda da chest yok hiç ve adam gördüm. Ha, görmemişim. Hadi bir adam keselim. Diyeceğim de fazla item yok. Tüyleri almayayım. Epic falan fazla yani hiç bulamadık neredeyse. Chest rotam yok yani. Daha doğrusu MCSG oynasam belki alışırım. Chest rotası falan yaparım. Ama Wicraft'ta oynuyorum. Yani, öyle diyeyim. Şu fırın ne ya? Ha, fırlatıcıymış ve hiçbir şey çıkmadı. Şu eve gideyim bir. Adam da yok. Çankları yeniliyorum. Sesim biraz kötü gelebilir, mikrofondan kaynaklanıyor. Parkur var. Ya çok tırsıyorum. Keşke yapmasaydık. Yapabilir miyiz? Şimdi lag girer düşerim diye çok korkuyorum da. Ana, ha, geçilmiyor buradan ki. Boş boşuna gelmişiz. Ya bak. Eyvah geçtik ya, keşke geçmeseydik. Ne vardır ki orada? Hiç uğraşmayacağım. Videoyu riske atamam. Nasıl geçeceğiz?
Oh. Çok tırsıyorum. Of. Oh be. Ya, normalde mesela çok rahat yaptığım bir şeyi videoda ya çıkmazsa falan diye tedirgin olunca hiç yapamam. Ve 6 kişiyiz galiba şu an. Evet. Ben 5 kişiymişiz. Çünkü Darren 5 yazdı, ondan ben de söyledim. Bura nere? Ha, düşün. Of, love. Aynen love. Vardır buralarda bir chest diyecektim de giremiyor. Bura nereye gidiyor? Ha. Aa, can gitmedi. Vay be. Bir dakika. Ortada chestler yenilendi ama ortaya bulamam. Yani yanında olsam bile bulamam diyecektim. Bu chest'e bak yaparak troll troll troll. Troll. <gasps> Tırstım. Eyvah. Of. Çok kötü bir yere düştük. Tırstım bir an. İnşallah ölmem buradan düşünce. Ay, çok kötü bir yere düştüm galiba. Şurada ne gördüm? Chest mi gördüm? Ha, yok değil. Of, arkada bir yer varmış. Bura nere? Chest yok mu ki? Evet varmış. Ama yine fazla item yok. Neyse bunu alayım. Büyük ihtimal kazanamayabiliriz ama geçenki videodaki bal olabilirse yani kazanırız. Ne kazanmıyorum. Ama kazanmak için elimden geleni yapacağım. Ve teke tek kalırsak veya biriyle team olursam kazanma şansım daha yüksek. Buradan üste mi çıksam? Çünkü buradaki tüm chestleri ben almıştım. Heh, şuradan çıkış var. Şu domuzu keselim. Bura nereymiş? Video kaç dakika oldu ki? OBS kullanıyorum. Süre yazmıyor. Ondan. Biz ortaya geldik herhalde. Aynen, biz ortaya gelmişiz galiba. Ama ortada adam vardır ya, ölmesek iyi. İnşallah team yoktur. Ya da hile. Bayağı hile arttı ya, böyle neredeyse herkes hile.
Buranın girişi var mı diyecektim, varmış. Bura nere? Nereye bakıyor? Orta mı ki ya, anlamadım. Bunlar alınmıyor. Bak ya, sinir oldum. Buna lan. Oo. Chest fazla göremedim ama yine çıktı. Evet, bir level oldum. Belki masa bulursak basarız. Yani büyü masası. Hadi bakalım, bari bulalım da taş kılıca basalım değil mi ya? Yapacak bir şey yok. Chest hiç bulamadık neredeyse. Bu arada 4 kişiyiz. Deathmatch'e kalacağız. Videoyu atarım herhalde. Hiç, yani çıkarsa atarım. Niye atmayayım? Zaten kanalda az video var. Ondan yani daha çok video çekmeye çalışınca daha da zorlaşıyor. Yani bu yüzden her videoyu atmak zorundayım. Şurada adam mı gördüm? Bu ne ya? Adam yok. Map çok büyük. Geriye bakayım diyeceğim de orada da yok. Şurada bir şey gördüm galiba. Yokmuş. Biz ne yapacağız böyle? Çok kötü itemler ya. Bura nere? Burada labirent gibi bir şey galiba. Bence bu oyun bitmez. Bayağı uzun sürdü galiba video. Yine takıldı. Hadi ya bari. Neydi o? Büyü masası bulalım. Bura nereye gidiyor? Çıkamadım. Ha, arkasına gidiyor. Hadi ya, kazanırsak süper olur. Ah, adam. Maalesef tim olamam. Hop, kestik. Tırstım bak önüme çıkınca birden, bir de durmuş, ismi de gözükmüyor. İnşallah team değillerdir ama bana teamler gibi geliyor. Çok zorlarlar hem de aşırı. Teke tek kalsak yine güzel olabilirdi. Evet, taş kılıcımız iyi, tamam. Enç masası arayalım ya, belki buluruz. Hadi. Bu ne? Bir şey var mı? Yok.
Bu iş chest bulamadık neredeyse. Birkaç tane bulduk herhalde. Yani bulduklarımızın çoğu da boş çıktı. 2 tane golden apple'ımızın olması iyi. Yoksa yani hiçbir itemimiz yok. Evet, bir team olmaya çalışacağım. Ama kimsede item yok galiba. Evet, diğer adam. Ha. İnşallah gelme. Hadi. Ah, ok bitti. Ah, hile. Eyvah. Evet, kazanamadık ama yapacak bir şey yok. Yani bayağı konuştum, videoyu atacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.